Herkese merhabalar. Sinema tarihinin gelmiş geçmiş en iyi 10 oyunculuk performansının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Eğer ilk bölümü henüz izlemediyseniz önce onu izlemeniz tavsiye edilir. İzleyenleri ise son 5 için bu videoya alalım.
Joker, why did you join my beloved corps? Sir, to kill, sir! Let me see your war face. Sir! You got a war face? Ah! That's a war face. Now let me see your war.
5 numara Jack Nicholson, Guguk Kuşu.
Only nine. It's a landslide. <laughs>
Nevrotik, abartılı ve deli dolu karakterlerin adamı Jack Nicholson'ın sinema tarihine geçmiş sayısız performansı olsa da bunlardan en akılda kalanı Guguk Kuşu filmindeki Randall McMurphy karakteridir.
Would you please turn the television set on? The chief has got his hand up right there.
Bir mahkum olan Randall hem kaçmak hem de daha rahat bir ortama geçmek için deli numarası yaparak akıl hastanesine nakledilir. Ama Randall burada da rahat durmaz ve hastanedeki deliler ile ilginç bir diyalog kurar. Jack Nicholson, Randall'ın tüm deliliğini, abartılı hallerini inanılmaz bir enerjiyle ortaya koyup bize nefis bir gösteri sunuyor.
Like a fucking firecracker. All right, here he comes with the next pitch. Fresh swings. It's a long fly ball to deep left center. It's going. It's gone.
Mr. Washington and Mr. Warren, please see that the men begin their work.
4 numara Meryl Streep, Sophie'nin Seçimi. Toplamda 21 Oscar adaylığı ve 3 Oscar ödülü bulunan Meryl Streep, modern zamanların en saygın ve en başarılı oyuncularından biridir. Şu an 72 yaşında olan oyuncu hala aktif bir şekilde çalışmaya ve üretmeye devam ediyor. Meryl Streep, 3 Oscar ödülünden birini de Sophie'nin Seçimi filmiyle kazandı. 1982 yapımı film, Nazi Almanyası'nı ve Yahudi soykırımını anlatan en önemli filmlerden biridir. Meryl Streep filmde Nazilerden kaçmış bir Polonya Yahudisini canlandırır. Amerika'ya kaçan Sophie, iki çocuğuyla ilgili akıl almaz bir seçime zorlanmıştır. Aşık olduğu adama yaşadıklarını anlattıkça Sophie'nin acısı daha da derinleşip büyür. Meryl Streep, bir kadının, bir annenin, bir savaş mağdurunun, bir aşığın ruh halini, savaşın paranoyasını ve ruhsal çöküntüsünü de ekleyerek akıl almaz bir derinlikle beyaz perdeye aktarır.
And he will have been saved. Oh my God, I had such happiness that night. Such hope.
3 numara Robert De Niro, Kızgın Boğa.
Gelmiş geçmiş en iyi oyuncu kimdir dendiğinde akla gelen 3 kişiden biri olan Robert De Niro, usta yönetmen Martin Scorsese ile yaklaşık 50 yıldır harikalar yaratıyor. Taxi Driver, Goodfellas, Casino, The King of Comedy, Mean Street, Cape Fear, The Irishman gibi harika işlere imza atan ikilinin en usta ortaklıklarından biri de Kızgın Boğa filmidir.
Harder, harder, harder.
That's hard. What the fuck? What do you want?
Take it off. Take it off.
Ah, oh, come on. You want to stop now? That's enough with that.
Take it off. Go ahead. Come on. Go ahead. Come on.
Fuck around now.
Girl, come on.
Oh, girl, huh?
Go ahead. I'm gonna smack you again. Throw it again. Go ahead.
That's enough. I said that's enough.
Orta siklet boks şampiyonu Jack LaMotta'nın hayatının anlatıldığı filmde De Niro sanki LaMotta'yı canlandırmak için dünyaya gelmiş. Boksörün tüm kıskançlıkları, öfkesi, hırsı, dengesizliği, yükselişi ve çöküşü Robert De Niro'nun vücudunda adeta hayat buluyor. LaMotta'nın yaşlı hali için tam 60 kilo alan De Niro, hafızalardan kolay kolay silinmeyecek bir oyunculuk sunuyor. 2 numara Al Pacino, Baba 2.
Fly around the world with men who don't care for you and use you like a whore?
You're not my father!
Then what do you come to me for?
Because I need money.
Baba'nın ilk filmi için Coppola Michael rolüne Al Pacino'yu önerince yapımcılar itiraz eder ve kim bu adam diye reddederler. Yapımcılara göre Al Pacino hem tanınmıyor, hem çok genç, hem de kısa boylu. Ama Coppola ısrar eder ve Michael'ın tuvaletten silah alıp Sollozzo'yu öldürdüğü sahneyi çekerek bunu yapımcılara gösterir. Yapımcılar bu kısa boylu ve çıplak bakan adamın ışık saçtığını hemen anlar ve kabul ederler. Baba çıktığında ise artık Al Pacino bir yıldızdır. İkinci filmde ise filmin babasıdır. Al Pacino'nun Baba 2'de Michael'a getirdiği yorum, Marlon Brando'nun ilk filmdeki performansının da önüne geçer. Kibar, düzgün, kirli işlere girmemiş Michael'ın yavaş yavaş karanlık tarafa geçişini hissetmek için sadece Al Pacino'nun bakışlarını takip etmeniz bile yeterli. Ve 1 numara Daniel Day Lewis, Kan Dökülecek.
I am the third revelation. I I am the third revelation. I told.
3 kere en iyi erkek oyuncu Oscar'ı kazanan Daniel Day-Lewis, bu kategoride bunu başarmış ilk ve tek oyuncu.
It's a strange thing because 3 years ago,
Mükemmelliyetçiliğiyle bilinen İngiliz oyuncu, metod aktörü olduğu için girdiği rollerde kendisini kaybetmesiyle ünlü. 1997 yılında oyunculuğu bıraktığını söyleyen aktör, Scorsese'nin ısrarı ile Gangs of New York filmi için bir döner pir döner. Bütün büyük performanslarını ise ondan sonra veren usta ismin Nirvana'ya ulaştığı performansı ise 2007 yılındaki Kan Dökülecek filmindeki Daniel Plainview karakteridir.
Say it louder.
I've abandoned my child! I've abandoned my child! I've abandoned my boy!
Beg for the blood.
Paul Thomas Anderson'ın modern zaman başyapıtı kabul edilen filmde 20. yüzyılın başındaki bir petrol zenginini oynayan Day-Lewis, makyajın da ötesinde yüzündeki her mimik, her jest ve çizgileriyle o dönemden çıkıp gelmiş biri gibi. Hırslı, zalim ve açgözlü.
I get what's
Karakterin sesi için bile özel olarak çalışan oyuncu, sinemaya insanüstü bir performans hediye ediyor.
This is the Bandy tract.
Dipnot, oyuncu son filmi Phantom Thread'den sonra oyunculuğu tekrar bıraktı ve bu kez ciddi görünüyor.
Do you understand?
O yüzden eski işlerini izleyip oyunculuğuna hayret etmekle yetineceğiz artık.
Every day, I drink the blood of lamb from Bandy's tract. You can sit down again.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Hoşça kalın.